Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz Berlin'den ve Berlin'e gelmek isteyen arkadaşlar için bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. Kısaca kendimden bahsedeyim. Yaklaşık 7,5 bu Mayıs ayında 2013'te geldim, 2013 Mayıs'ta. Bir süredir işte 7,5-8 senedir Berlin'de yaşıyorum. Daha önceki dönemlerde İstanbul'daydım. Yani İstanbul'da doğdum, büyüdüm ve sonraki süreçte de çok uzun bir süre İstanbul'da startuplarda, kurumsal şirketlerde teknoloji üzerine geliştirmeler yaptım. Açıkçası yurt dışına gelmek isteyen ya da bu konuda düşünceleri, bu konu üzerinde düşünceleri olan arkadaşlara biraz yardımcı olmak için de onların kafalarındaki soruları biraz daha netleştirebilmek için, o soruları giderebilmek için böyle bir video yapmaya karar verdim. Bu açıkçası birçok kişi için faydalı olabilir. Çünkü büyük bir karar. Yani 7,5-8 sene öncesine gittiğimde o anda aslında bu kadar önemli bir karar olduğunu göremiyorsunuz ve tahmin edemiyorsunuz. Ne tarz bir macera gibi açıkçası. Ama gün geçtikçe aslında her sene, her dönem farklı problemler ya da farklı, tabii ki güzel tarafları da var ama farklı şeyler yaşıyorsunuz ve bunlar açıkçası bazen hayatınıza zorluk olarak da yansıyabiliyor. Tabii öncelikle şunu söyleyeyim, yani Türkiye'desiniz, orada doğdunuz, orada büyüdünüz ve bunun getirdiği çok büyük avantajlar var. Yani ailenizle, arkadaşlarınızla bu açıkçası hayatta karşınıza gelen çeşitli sorunlarla, problemlerle karşılaştıkça bunları paylaşabileceğiniz, çok rahatlıkla birlikte çözümler üretebileceğiniz ya da işte sorabileceğiniz çok fazla kişi oluyor. Sabah kalktığınızda Aslına bakarsanız her ne kadar farklı durumlarda herkes olsa da konforlu, çok da problemli olmayan bir hayat var. Bunu biraz iyi düşünmek lazım. Yani bu hayatı gerçekten bırakıp yepyeni bir şeye başlamak ve her gün yeni bir güne uyanıp aslında o günde gerçekten istediğiniz şeyi yapıyor musunuz? Bu problemlerle, bu sorunlarla uğraşmak gerçekten sizin hayatınızda önemli bir yer tutuyor mu? Bu bir soru olacak devamlı hayatınızda. Ben kişisel olarak aslına bakarsanız bu problemleri yaşadım. Ve aslına bakarsanız birçok şeyi de düşünmüyorsunuz. Yani bu tarz şeylerle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi yani hani İstanbul'da doğdum, büyüdüm ve ailem orada, bütün arkadaşlarım orada. Ben 33 yaşına kadar İstanbul'daydım. Daha önce bir Londra'yı denedim. İşte 2007 yılında Londra'ya gitmiştim. Fakat orada kalmadım açıkçası. Yani o daha farklı bir konu. Belki onu da sonraki videolarda konuşuyor oluruz. Şimdi dediğim gibi yani İstanbul'dayken bu tarz şeyler yaşamıyorsunuz. Bir kere siz orada sistemin içerisindesiniz. Güzel bir akış var ve çok da farklı şeyler. Hemen hemen herkes, hepimiz kendi bulunduğumuz sosyal çevrede belli normlarda, belli çerçevelerde şeyler yaşıyoruz ve birbirimizle çok rahat bir şekilde bu sorunları nasıl halledebileceğimizi ya da sevinçlerimizi, başarılarımızı da aynı şekilde paylaşıp diğer arkadaşlarımızla ya da ailemizle, bunlar çok değerli şeyler açıkçası. Şimdi bir kere bunları kafanızda iyice planlamanız lazım. Gerçekten bu rahatlığı, bu bir rahatlık açıkçası. Bırakmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Bunun bir kararını vermek lazım. Sonra diyelim teknoloji, yani ben teknoloji konusunda çok zaman harcadım. Dolayısıyla yazılımcı olarak Berlin'e geldim.
Bu süreçte tabii ki genç olmanın, yani 20'li yaşlarda, 20'li yaşların başında, ortalarında bu süreci yaşamak çok daha büyük bir avantaj. Belki en başta söyleyeceğim bu. Yani 30'lu yaşlardan sonra bu değişimi <laughs> kabul etmek biraz daha zor. Yani bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani buraya gelip birkaç sene yaşayıp sonra geri dönebilirsiniz. Yani yurt dışında Amerika olabilir, İngiltere olabilir ya da herhangi bir Avrupa ülkesi olabilir. Bu tamamen sizin kısa vadeli, uzun vadeli yapacağınız planlara bağlı. Bir kere bunu iyi düşünün. Yaş çok önemli. Dediğim gibi yani genç yaşlarda bu problemleri ya da başınıza gelebilecek sıkıntıları aşma isteğiniz daha çok olacaktır. Fakat sonraki yaşlarda ben bununla neden uğraşıyorum deyip belki de bu süreci bitiren, geri dönen, tabii bu da bir tecrübedir, güzel bir tecrübedir. Arkadaşlarımız da olduğu zaman içerisinde bunlarla da tanıştık. Ama tabii en büyük önemli hedef bu gol dediğimiz, yani hayattaki yapmak istediğiniz kafanızdaki şeylerin doğrultusunda belki de yani burada kaldığımıza göre, burada devam ettiğimize göre bu hedefler doğrultusunda belki de 30'da olsanız, 40'da olsanız, hatta daha sonraki yaşlarda da olsanız çok büyük bir önemi olmayabilir. Bu tür zorluklar aslında insanı bir taraftan hayata doğru güçlendiriyor. Değişik tecrübeler, değişik yetenekler kazanmanızı sağlıyor baktığınızda. Dolayısıyla dediğim gibi yani bu sizin kendi kişisel bir kararınız ama böyle bir durum var. Yani kendi ülkenizi, kendi çevrenizi bıraktığınız zaman her şey müthiş gelişmeyecek. Onu söylemek istiyorum. Problemler olacak, değişik düşünmenizi gerektirecek şeyler olacak, bazen yardıma ihtiyacınız olacak. Ve bütün bunların hepsini bulmakta bazen sıkıntı yaşayabilirsiniz, stres yaşayabilirsiniz. O yüzden benim naçizane size tavsiyem, yani dil konusunda çok önemli. Yani yaştan sonraki en önemli konu kesinlikle dil diyebilirim. İngilizce evet, yani İngilizceniz biraz iyi değil, çok çok iyi olması lazım. <clears throat> Konuşur seviyede, yani gramerinizin aslında önemli olması lazım. Çünkü bu size insanların ciddiyetini belirleyecek. Yani yazdığınız e-mailler, konuşurken yaptığınız hatalar diğer insanların da size bakış açılarını belirleyecektir. Dolayısıyla sizin ortamınız da buna göre şekillenecektir. Yani şirkette ya da arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizde, yurt dışında yaşarken Türkiye'de de olduğu gibi aslında yapmış olduğunuz, sizin kendinizi göstermiş olduğunuz profil çok önemli. Dolayısıyla İngilizceniz, yani sadece işte üniversitede aldığınız eğitim ya da işte özel bir dershanede aldığınız eğitim de ne kadar başarılı olursanız olun, kağıt üzerinde ne kadar yüksek bir başarınız olursa olsun bu bir kriter değil. Bunu pratikte okuma düzeyinde bence yani hani yurt dışında yaşamayı istiyorsanız birkaç sene Türkçe literatür, Türkçe kaynakları bir kenara bırakıp her şeyi tamamen ben mesela dil öğrenirken öğrendiğim dilin ayarlarına döndürüyorum her şeyi. Yani bilgisayarımı, cep telefonumu, çevremde okuduğum işte günlük yaşantımda kullandığım işte Netflix izliyorsam ya da işte haber okuyorsam, internet üzerinde bir şeyleri takip ediyorsam bunları öğrenmeye çalıştığım dile çevirip aslında beynimin de bu yapıya ayak uydurmasını ve bu düşünceye uyum sağlamasını kolaylaştırmak için böyle bir yol deniyorum. Ama tabii siz kendi yöntemlerinizi bulabilirsiniz ama ne olursa olsun dil konusuna önem verin diyorum yani. İngilizce çok önemli ama şöyle bir şey var. Belki gelirken siz arkadaşlarınız işte gideceğiniz ülke Almanya ise ya da İngilizce konuşulmayan bir ülke ise ya çok önemli değil işte o ülkenin işte İngilizce ile her şey devam ediyor gibi şeyler söylüyor olabilirler. Benim şahsi tecrübem kesinlikle gittiğiniz ülkenin de dilini çok iyi derecede en azından orta seviyenin üstünde bir seviyede biliyor olmanız size çok büyük kolaylıklar getirecek. Yani özellikle Avrupa'nın birçok ülkesinde bürokrasi çok üst seviyede. Dolayısıyla yapacağınız bütün hayatınızı şekillendiren adımlarda bu dil, bulunduğunuz ülkenin dili çok önemli olacak. Almanya'da bu çok üst seviyede. Dolayısıyla o ülkeden arkadaşlar edinip o dili konuşmak büyük avantaj. Karşılaşabileceğiniz problemleri, sorunları en az yarı yarıya indirecek, daha keyifli bir hayat yaşamanızı sağlayacak ve Evet, yani önemli bir durum bence. Göz ardı edilmemesi lazım. Yani birincisi İngilizce, daha sonra da gitmek istediğiniz ülkenin dili. Mesela Almanya için A seviyesi, yani A1, A2 dediğimiz başlangıç seviyesini kesinlikle bitirip gelmeniz ki bu çok zor bir şey değil. Her ne kadar Almanca zor bir dil gibi lanse edilse de sonuçta benim şahsi fikrim İngilizceye benzerlikleri olan bir dil. Eğer İngilizceyi biliyorsanız Almanca'nın da temelini, basit Almancayı 3, 4, 5, 6 aylık, yani ne kadar yoğun çalışacağınıza bağlı bir süreçte bu temel şeyleri öğrenebilirsiniz. Sonraki süreç işte B1, B2 seviyesine de buraya geldiğiniz zaman arkadaş çevrenizi de ona göre ayarlayarak, iş yerinde de eğer imkanınız varsa bunları da kullanarak yapabilirsiniz. Evet, bu iki konu çok önemli. Bunlardan bahsetmek istedim. Bir üçüncüsü arkadaşlar, tabii ki bazı kısa yolları var. Yani yurt dışında yaşamanın da kolaylaştırabilecek, belki de hayatınızı rahatlaştırabilecek kısa yollar var. Mesela Türk daha işte sizinle aynı dönemde gelmiş ya da daha önceden gelmiş Türk arkadaşlarınızla burada bir network oluşturabilirsiniz. Onlarla paylaşım yapabilirsiniz. Ama bu tabii bence her şeyin kısa shortcut'ının bir takım negatif etkileri olduğu gibi bu konunun da bence yani hem iyi tarafları var hem kötü tarafları var. Belki moral olarak sizi de üst seviyede tutacaktır. Bu anlamda baktığınız zaman güzel bir şey ama dediğim gibi yani mutlaka bence %60, %70 en az çevrenizdeki işte bulunduğunuz ülkenin kültüründen insanlarla etkileşim içinde olmak ya da işte diğer farklı kültürlerden etkileşim içinde olmak bence önemli. Çünkü zaten yurt dışına gelme, yurt dışında yaşama hedeflerinizin başında da açıkçası bu olmalı. Yani eğer Yurt dışına gidip kendi kültürünüzden kişilerle sadece iletişim halinde olacaksınız. Bence kendi ülkemizde kalmanın, kendi ülkenizde kalmanızın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Daha fazla tecrübeler edinebilirsiniz. Ama yurt dışında yaşıyorsanız kesinlikle başka kültürlerle iletişim içinde olun. Bunun faydaları çok daha yüksek. Aynı şekilde hayatı farklı pencerelerden görmek, farklı perspektiflerden görmek bence çok önemli. Bu bakış açınızı, vizyonunuzu çok daha geliştirir ve farklı insanların, farklı kültürlerin sorunlara nasıl yaklaştığını ve bunların çözümlerini nasıl aradığını çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. Tabii ki sadece bu sosyal olarak değil, aynı şekilde iş ortamında da geçerli. Ama çok daha temel konularda da bunu baz alabilirsiniz. Mesela yediğiniz yemekten sosyal aktivitelerinize ya da hobilerinize kadar bu tarz şeylerde bu konuyu göz önünde bulundurmanız bence önemli. Türk mutfağı, Türk kültürü çok güzel. Bence herkesin zaten farklı gördüğü, ilgilendiği, sizi mutlaka ön plana çıkaracak kültürlerden bir tanesi. Burada bir sıkıntı yok ama farklı kültürleri, farklı insanların işte mesela işte İtalyan ya da İspanyol ya da Asya farklı kültürlerin kendi mutfaklarında neler yaptığını, nasıl farklı olaylara yaklaştığını sadece yemek kültürü değil, aynı şekilde dediğim gibi hobi, aktivite konularında da bunları görmekte fayda var. Aynı şekilde ben Alman kültürünün de önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Almanya'da yaşadığım için. Tabii ki çok fazla kişinin eleştirdiği şeyler var ama bence bu her kültürün artıları, eksileri var. O yüzden çok negatif olmamak lazım. Her ne kadar bize biraz soğuk gelse de bence Alman kültüründe çok avantajlı ve sıcak tarafları da var. Bunları da göz önünde tutmak lazım ve iletişimimizi bu şekilde şekillendirmek lazım. O zaman toparlamak gerekirse bu dört konuya dikkat edin derim. Uzun düşünün derim.
Yaş konusu, Almanca ve İngilizce konularında ciddi bilgi ve tecrübe, bence bir senelik bir hazırlık süreci sizin burada çok uzun vadede kazanç olacaktır. Buradaki uyumunuzu, hayattan alacağınız zevki çok daha belirleyecektir. En sonuncusunda da dediğim gibi sosyal olarak değişime hazır bir yapıda, kafa yapısında gelmek sizin avantajınız olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler.